Herkese merhaba. Bu videomda gizli şeker nedir? Hangi değerlere gizli şeker diyoruz? Gizli şekerde herhangi bir belirti oluşur mu? Ve ne gibi risk faktörler gizli şeker açısından risk oluşturuyor? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Normal anlatımından biraz daha farklı olacak. Burada bir slide sunumu şeklinde hazırlamaya çalıştım bu videoyu. Evet, başlayacak olursak gizli şeker nedir? Yani veya prediyabet nedir? Aslında biz halk arasında buna gizli şeker diyoruz. Tıbbi terimde bunun karşılığı prediyabet. Yani diyabet öncesi dönem gibi düşünebiliriz. Burada kan şeker düzeyimiz yani glukoz düzeyimiz aslında normal değil. Normalin hafif üstünde. Ama bu diyabet tanısını karşılayacak kadar, yani diyabet tanı kriterlerini karşılayacak kadar yükseklikler yok burada. Peki hangi düzeyler bizim için prediyabet? Yani prediyabet için kan şeker düzeyimiz kaç olmalı? Burada bundan bahsedeceğiz. Burada bir sol tarafta bir glukometre, yani kan şeker ölçen bir cihaz görüyorsunuz. Bu cihazda yalnız bunlar kapiller ölçüm dediğimiz bizim parmaktan, kılcal damarlardan ölçüm yapan cihazlarımız. Bunları hiçbir zaman diyabet tanısında veya prediyabet tanısında kullanmak çok doğru olmayabilir. Çünkü bunların artı eksi 20 yanılma payları var. Peki biz bunları nelerde kullanıyoruz daha fazla? Bunu aslında diyabet tanısı konmuş bir hastanın şeker takibinde kullanmak kesinlikle daha doğru olacaktır. Çünkü buradaki ufak oynamalar bize yanlış yönlendirmelere yol açabilir. Buna dikkatli olmamız lazım. Bizim burada bahsettiğimiz değerler aslında hastaneye veya laboratuvara gittiğinizde kolunuzdan, yani venöz kandan, toplar damardan alınan düzeylerden bahsediyor olacağız sizlere. Peki burada kaç olması gerekiyor? Normalde açlık kan şekeri aslında bir kişiye baktığımız zaman 100'ün altında olması lazım. 100 mg desilitrenin altında olması lazım. 99-98 düzeyler de aslında biraz sınıra yakın düzeyler. Bu değerlerde de dikkatli olmak lazım ama kriter olarak bakarsak 100'ün altını normal kabul ediyoruz. Peki prediyabet için bizim 4 tane kriterimiz var. Şimdi bunları sıralayalım. Bir tanesi açlık kan şekeri 100'ün üstünde ama 125, 126'nın altında, yani 100-125 arasında olacak. Bu prediyabetin bir kriteri. Bir diğer kriterimiz tabii 126'nın üzerinde olursa da buna diyabet diyorduk. Daha önceki videolarda bahsetmiştik. Tokluk kan şekerimiz ise burada genellikle yemeğe başladıktan 2 saat sonrasını kastediyor oluyoruz. 140'ı geçmesini beklemiyoruz normal bir kişide. 140 ile 199'un arasında ise bu da prediyabet kriterlerinden yine bir diğeri oluyor. Yine bir diğer için aslında bir şeker yükleme testi dediğimiz OGTT yapmamız gerekiyor. Burada 75 gram glukoz yüklendikten sonra hastanın kan şekerleri ölçülüyor ve ikinci saatte 140 ile 199'un arasında gelirse bu da aynı zamanda bozulmuş glukoz toleransı da diyoruz ama bu da bir prediyabet kriteri.
Bir diğer kriterimiz ise daha farklı bir değer. Hemoglobin A1C. Halk arasında 3 aylık kan şekeri denilen aslında daha çok 2-2,5 aylık geçmişi gösteren bir şeker olarak kabul edebiliriz biz buna. Glikolize hemoglobin de deniyor. 5.6'nın altında olması normaldir. Yüzdelikle ifade edilir bu. 6.5'un üzerinde olması ise diyabet kriteri olarak kabul edilir. Ara değerler yani 5.7 ile 6.4'ün arasında olması ise prediyabet olarak kabul ediyoruz. Peki biz 4 kriterden bahsettik. Bir hastada bu 4 kriterin de olması mı gerekiyor? Hayır. Bu kriterlerden biri bile varsa aslında hastada gizli şeker yani prediyabet var olarak kabul ediyoruz. Peki hepsi birden varsa bu ne anlama geliyor? İşte bu hastaların diyabete gidiş riski örneğin tek kriter olduğuna göre çok daha fazla artmış anlamına geliyor. Bu hastanın çok daha fazla dikkat etmesi gerekiyor. Yoksa tek bir kriter bile prediyabet demek için yeterli. Peki gizli şeker bir belirti verir mi? Yani bize hasta şu belirtilerim varsa ben acaba gizli şeker düşüneyim mi diyebilir mi? Biraz da bunlardan bahsedelim. Burada bir kere şunu bileceğiz. Gizli şekerli hastalar diyabet gelişimi açısından yüksek risk altındadırlar. Aslında hastaların baktığımızda bu insülin direnci için de durum böyledir. Bu hastaların birçoğunda aslında fark edebilecekleri veya dikkatlerini çekecek boyutta fark edebilecekleri bir belirti birçoğunda yok. Birçoğundan nasıl geliyor? Hastaneye işte normal rutin bir kan tahlilleri için geldiğinde fark edebiliyoruz. Veya check-up yapılıyor, burada fark edilebiliyor. Aslında birçoğu böyle ama bir kısmında diyabetin biraz daha hafif belirtileri görülebiliyor. Yine bu hastaların birçoğuna aslında insülin direnci de eşlik ediyor ve bir kısmında da insülin direnci belirtilerini görebiliyoruz. Tabi burada şöyle bir durum daha söyleyebiliriz. İnsülin direncinde daha önce de bahsetmiştik. İnsülin direnci belirti verir. İnsülin direnci de aslında hastaların çoğunda belirti vermiyor. Ama bir kısmında belirtiler verebiliyor tabii ki. Peki verirse ne gibi belirtiler bize prediyabeti düşündürebilir? Bunlardan bahsedelim. Hasta sık sık acıkıyorsa, böyle açlığa dayanamıyor, aç olduğunda eli ayağında titreme oluyor, tatlı krizleri yaşıyor, yemekten sonra yiyorsunuz, yemekten sonra 1-2 saat sonra bakıyorsunuz bir ağırlık basıyor, hemen bir uyku haliniz oluşuyor, bir uzanma ihtiyacı hissediyorsunuz. Bunlar bize düşündürebiliyor. Yine halsizlik tabii birçok şeyde olabiliyor ama bunun da belirtilerinden bir tanesi olabiliyor. Hasta sinirli olabiliyor. Yani kolay sinirleniyor. Sinirlenmeyecek şeye sinirlenebiliyor. Diyabette de böyledir. Burada biraz daha hafif de olsa bunları yaşayabiliyoruz. Ağız kuruluğu tabii diyabette çok bariz ama burada da yine görebiliyoruz. Özellikle insülin direnci eşlik ediyorsa hastada obezite veya hasta en azından kilo vermekte zorluk yaşayabiliyor. Akantozis nigricans aslında direkt prediyabet belirtisi diyemeyiz. Daha çok insülin direncinde gördüğümüz bir şey ama bunların da birçoğuna prediyabet ve diyabet eşlik ettiği için bunlarda da görülebiliyor. Bir bulgu vücudun özellikle katlantı bölgeleri, örneğin koltuk altı, işte ense, gibi bölgelerde bir renk koyulaşması, pigment artışı oluyor. Bu varsa hastanın aslında insülin direnci çoğunlukla vardır anlamına geliyor ve bu da diyabet ve prediyabet için risk oluşturmuştur. Buna eşlik eden bir belirti olarak düşünülebilir. Yine yaraların geç iyileşmesi tabii daha çok diyabette görüyoruz ama burada da eşlik edebiliyor. Bazen uyarıcı olması gerekebiliyor. Peki gizli şeker için risk faktörlerimiz nelerdir? Aslında burada şöyle kavram var. Aslında tip 2 diyabet için olan risk faktörleri direkt olarak gizli şeker için de risk faktörüdür. Yine insülin direncini artıran nedenler de yine gizli şeker için risk faktörüdür. Yani bir şey insülin direnci riskini arttırıyorsa diyabet ve dolayısıyla prediyabet riskini de arttıracaktır. Bunlardan birinci sırada belki de en önemlisi obezite. Bir kere fazla kilolu olmak direkt diyabet ve prediyabet için belki de en önemli risk faktörlerinden bir tanesidir. Özellikle bu iç organların çevresinde olan ve karın çevresinde olan yağlanma insülin direncine de yol açar ve dolayısıyla da gizli şeker riskini arttırır. Yine bel çevresi. Özellikle bel çevresinin artışı, bu elma tipi yağlanma dediğimiz yağlanma olan bireylerde risk artışı daha ön plandadır. Kadınlarda 80 santim, erkeklerde 94 santim üstüne çıkarsa risk artışı daha belirgin bir hale gelir. İmmobilizasyon yani hareketsizlik. Fiziksel aktivite gerçekten hem diyabet riskini azaltmak bakımından hem insülin direncini azaltmak bakımından oldukça önemli. Eğer bu tarz riskli olan hastalar varsa aslında bizim de önerdiğimiz hareketli bir yaşama geçmeleri. Burada fiziksel aktivite ne kadar azalırsa risk o kadar fazla oluyor. Çünkü hareketlilik hem kilo kontrolüne yardımcı oluyor. Böylece insülin direncini kırıyor. Hem hareket sonucu kaslarda gelişim olarak glukoz kullanımını arttırıyor. Hem de enerji tüketimine neden oluyor ve böylelikle insülin direncini kırıyor ve diyabet ve prediyabete gidiş riskimizi azaltıyor. Diyet çok önemli. Özellikle basit şekerli gıdaların, yüksek karbonhidratlı beslenme, beyaz unlu mamullerin yoğun tüketimi, hani abur cubur dediğimiz işte çikolatadır, pastadır, börektir, bunların tüketimi prediyabet ve gizli, yani dolayısıyla gizli şeker riskini arttırır. Tam aksine ise Akdeniz tipi beslenme bu riski azaltır. Aile öyküsü bu değiştirilemez risk faktörlerinden. Yani bir ailenizde ne kadar çok diyabetli kişi varsa siz aslında o kadar çok prediyabete ve dolayısıyla diyabete dönüşüm riskiniz artacaktır. Bu biraz genetik miras olarak söyleyebiliriz. Biraz genetik olarak şanssızlık bir durum.
Bir diğeri gestasyonel diyabet. Eğer gebeliğinizde size gebelik şekeri tanısı konulmuşsa ilerleyen yıllarda hem diyabet ve dolayısıyla da prediyabet riskiniz artmış olacaktır. Yaş, tabii ki yaş ilerlediği zaman tabii artık günümüzde diyabeti de prediyabeti de çok genç yaşlarda da görüyoruz. Özellikle obezite ve sedanter yaşamın artmasından dolayı. Ama özellikle yaş 45'ten sonra bu risk daha belirgin bir hale gelmektedir. Polikistik over sendromu, bu aslında bir sendrom. Kadınlarda genelde adet sikluslarındaki düzensizlikler, tüylenmede artmış ve çoğunlukla kilo fazlalığı ve insülin direncinin eşlik ettiği bir sendrom. Bu kişilerde prediyabete gidiş riski normal kişilerden daha yüksektir. Sigara veya tütün mamulleri yine riski arttırır. Uyku bozuklukları, burada tabii obstrüktif uyku apne sendromunu dedik, OSAS dediğimiz durumu dedik ama diğer uyku bozuklukları da insülin direncini arttırıp ve diyabete gidiş riskini ve prediyabete gidiş riskini arttırabilir. Gizli şeker konusundan bahsedeceklerim burada. Burada önemli olan bu hastaları eğer biz zamanında tespit ettik ama hasta gerekli tedbir almadı veya biz gerekli uyarıları yapmadıysak bu hasta bunu tabi zamanlı kestirmek değişebilir. Özellikle 4 kriterden 4'ü de varsa tabii ki daha erken gelişebilir. Belki tek kriter varsa biraz daha geç olabilir ama bu hasta da diyabete gitme açısından yüksek riskli bir hasta. Bu hastada mutlaka risk faktörlerini en azından azaltabileceklerimizi azaltmaya çalışmamız lazım. Çünkü bu aşamada geri çevirmek çok zor olmayabilir. Ama diyabete dönüştükten sonra artık bunu geri çevirmek de çok zor oluyor. Kontrol altına almak da bazı hastalarda zor olabiliyor. O yüzden bu aşamada diyabeti durduralım diyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum.